Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Manisa'daki Mevlevihane'deyiz. Eğer buranın kapasitesi dolmuşsa ve bir öğrenci buraya gelmek istiyorsa öğretmen bir tas su getirir ve kapasiten doldu anlamına gelir. Öğrenci gelip buraya oturuyor. Dizleri üstünde. Öğrencinin üç günü bittikten sonra ilk dersine başlıyor. Günü bitiyorsa çilehane faslına geçiyor. Burası çilehane bölümüdür. Burası tilavet odası. Tilavet odasında bilim, sanat, kültür ve dini dersler veriliyor. Ayrıca öğrencinin okumak istediği mesleğe göre de dersler verilmekte. Burada gördüğünüz semazen var. Semazen başı, kazancı dede, bir de sel tabir.